Opel Astra aracımızın elektrikli el frenini açmayı göstereceğiz arkadaşlar şimdi size. Fren balatalarımız zayıflamış ama el freni elektronik olduğu için bilgisayar yardımıyla. Mehmet Ustam, şimdi ne yaptık aracımıza?
Opel Astra elektrikli el freni arka fren balatalarını değiştirmemiz için ilk önce makineyle arka fren pistonlarını geri çekmemiz gerekecek. Bunun için makine yardımıyla bu şekilde buraya çekersek elektrikli fren kontrol modülüne giriyorsunuz. Aktifleştirme diyor. Aktifleştirmeye giriyorsunuz. Burada fren modları var. En altta arka fren kaliperi piston geri çekme. Balatayı değiştirmeden önce giriyorsunuz. Devam. İşlemi başlatmak için onay butonuna basınız diyor. Onay butonuna basıyoruz ve işlemi başlatıyoruz. Şu anda arka fren modülleri çekiliyor. Piston basma yardımıyla bir arkaya basabilir miyiz? Evet, şunu da basalım. Servis moduna çektikten sonra piston basmayla merkez pistonunu basabilirsiniz.
Şu an açıldı mı pistonumuz?
Şu anda pistonumuz basılmış durumda. Balataları değiştirelim.
Sonra tekrar bilgisayarla kapatacağız.
Tekrar bilgisayarla kapatma yapacağız. Onu da göstereceğim şimdi.
Peki diyelim ki cihaz yok. Bilgisayar yoksa başka bir yöntemi var mı?
Eğer bunu yapmak için bilgisayarınız yoksa şurada Atakan Bey bir dakika. Şöyle tutar mıyız? Elektrikli el frenimizin burada piston elektrik valfi vardır. Bu pistonu fişi çıkartıp içinde iki tane soket. Sokete artı eksi verirseniz piston otomatikman geriye çekecektir. Makineniz yoksa bu şekilde de yapabilirsiniz.
Peki ustacığım, teşekkürler. Evet, şu anda balatamızı yerine oturtturduk.
Vidaları takılıyor.
Hazır mı Atakan Usta? Evet. Mehmet Ustam, balatamız hazır. Şimdi bilgisayardan.
Evet arkadaşlar, balatamızı değiştirdik. Kaliperimizi taktık. Vidalarımızı sıktık. Şu anda tekrar servis modundan çıkmamız gerekiyor. Şu şekilde bilgisayarımızda gördüğümüz gibi ilk önce ne yaptık? Arkaya fren kaliper piston geri çekmeyi yaptık. Servis modunu aldık. Balatamızı değiştirdik. Balatamızı değiştirdikten sonra tekrar servis moduna sokmamız için arka fren kaliperleri piston uzatma tuşu var. Benim cihazım Launch. Launch'larla bu makineyle bunu yapabilirsiniz. Tekrar arka kaliper piston uzatma diyoruz. Onay tuşuna basıyoruz. Şu anda kurulum yapılıyor. Sesi de duyduğunuz üzere.
Piston ittiriyor.
Evet, yeni kasa Opel Astra'mızın şu anda servis kurulumunu da yaptık. Balatayı bu şekilde değiştirmiş oluyoruz.
Teşekkürler usta.